Nereden geliyorsun sen?
Değilim ama Bodrum'da yani küçüklüğümden beri, en küçük yaştan beri Bodrum'da büyüdüm. O yüzden kendimi Bodrumlu sayıyorum.
Çok yakışıklısın be.
Bravo. Teşekkür ederim.
Güveniyorum. Sahne senin, başla. Ben başlayayım. Performansa evet diyemeyeceğim. Ben hayır diyorum.
Dinlemiyorsan bas git abi. Git o zaman dön git.
Sen bas
Bu gösteriler, şeyler, taklitler çok şey olmadı. Beklendiği gibi olmadı ama o yüzden ya ben merak ediyorum seni bir dahaki turda ne yapacaksın diye. Umarım herkes merak ediyordur. O yüzden ben evet diyorum.
Kendisini çok samimiyetsiz buluyorum.
Merak ediyorum seni bir dahaki sefere ne yapabilirsin? Bu sefer hastaydım vesaire vesaire bir sürü diyorum ben de.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde.